Habur sınır kapısından Barzani Türkiye'yi tekrar ve tekrar tehdit etmesine rağmen utanmazca beslenmeye devam ediyor.
Amerika
Neden? Recep Tayyip Erdoğan 3 tane Sünni Arap kadının idam edilmesi için telefon ederken, Irak idam edilmemesi için telefon edip müdahalede bulunurken Türkmen Cephesi'nin Güvenlik Daire Başkanı Emir İzzettin 2003 senesinde faşist Barzani tarafından tutuklandı
idam edilmemesi için. Ya da Türk askerlerinin başına çuval geçirdiği zaman niçin bizzat
ve bakın müebbet hapse mahkum edildi. Emir İzzettin Türkiye'nin namusudur. Ve hala müebbet hapisle mahkum edilmiş şekilde Erbil cezaevinde tutuluyor. Ve Türkiye kılını kımıldatmıyor. Başbakan'a açık mektup yazdım. Abdullah Gül'e açık mektup yazdım. Bütün kabine üyelerine bu sizin namusunuzdur diye açık mektup yazdım. Ama Emir İzzettin için parmağını kımıldatmayan Türk devleti, Emir İzzettin için parmağını kımıldatmayan başbakan çok başka bir husustan dolayı Irak Başbakanını arıyor. Öte yandan hala elinde Türk askerinin kanı olan Talabani'yi soğuk algınlığından dolayı arıyor da Başbakan Erdoğan Emir İzzettin'den dolayı parmağını kımıldatmıyor.
yapmayacağım. Şimdi Amerika ile ilişkilerimizi mi bozacaksınız? Siz de bu saatte onu yapmıyor, bunu yapmıyor.
Ha bakın işte bu noktaya.